Merhabalar arkadaşlar, Palme Yayınları Enerji Serisi A Y T yirmili denemesinin on dördüncü denemesinin soru çözümleriyle karşınızdayım. Evet, ilk sorumuz modern atom teorisiyle alakalı, periyodik cetvelle ilgili demiş ki e, X, Y ve Z elementlerimiz var arkadaşlar. E, bunların da e, proton sayıları, atom numaraları A, A artı iki ve A artı beş olarak verilmiş gördüğünüz gibi. E, X'in e, ikinci periyot on beşinci grup elementi olduğunu söylüyor arkadaşlar. on beşinci grup Y U P A K'a göre beş A grubuna denk geliyor. Yani ikinci periyot beş A grubu. Yani kim bu? iki, beşten böyle pratik olarak yazalım. E, yedi. Yani azot atomu aslında baktığınız zaman. A değeri yedi. O zaman Y değeri iki fazlası dokuz. Bu da flor atomu demek ki. E, Z de arkadaşlar yedinin beş fazlası on iki, yani magnezyum atomu olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi e, nerede bunlar? Hemen söyleyelim. X arkadaşlar e, bir S iki, iki S iki, iki P üçe göre e, zaten vermişti bize ama tekrar edeyim. İkinci periyot beş A grubunda. İşte Y elementi yazıyorum bir S iki, iki S iki, iki P beş diye bitirdik. İkinci periyot yedi A grubu halojenimiz. Z ise bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üçüncü periyot iki A grubu magnezyum metalimiz. Şimdi diyor ki Z'nin oksijenli bileşinin sulu çözeltisi bazik özelliği. Z bir metal. Metal oksitleri bazik ya da amfoter karakterdir. E, Z yani magnezyum arkadaşlar, magnezyum bir amfoter metal değil. Amfoter metaller kimlerdir? İşte benim sana aldığım çorapları papuç zannetme. Şu an kastettiği atom magnezyum. Arkadaşlar şey iki A grubunda üçüncü periyot iki A grubunda bulunan magnezyum. Metal oksittir. Magnezyum oksit yani Z O bileşiği olacak. E, o yüzden kendisi bir bazik e, oksittir. O yüzden sulu çözeltisi baz özelliği gösterir. Oda koşullarında gaz halinde ve moleküllü yapıda bulunan Y elementi halojen grubundadır demiş arkadaşlar. Evet, söylemiştik zaten ikinci periyot yedi A grubunda flor atomunu kastediyor Y elementi. O yüzden oda koşulunda F iki molekülü halinde. Tabi burada kastettiği Y, yani Y iki diyelim daha doğrusu. E, kastettiği atomun flor olduğu için F iki diye gösterdim. Halojen midir? Evet, e, halojenlerin birincisidir arkadaşlar. yedi A grubunda flor, klor, brom, yot biliyorsunuz halojenlerimiz. Ve oda şartlarında diatomik halde bulunurlar. Bu da doğru. E, Z ile X elementler arasında kovalent bağlı bileşik oluşur. Z bir metal. Arkadaşlar bileşiklerinde artı iki değerli kalıyor. E, X de bir e, nedir? Kendisi azot yani ametal. E, bu da ne yapacak? E, karşısında Z olunca eksi çaprazlayınca işte Z üç X iki şeklinde bir bileşik oluşacak. Ama oluşan bileşik arkadaşlar kovalent bağlı değil. Çünkü birisi metal, birisi ametal. İyonik bağlı oluşacak. Bu yanlış olmuş. E, X ve Y elementleri ametalik, Z ise metalik özellik gösteriyor. Evet, zaten e, ikinci periyot beş A grubu e, X elementi bir ametal azot. E, Y elementi ikinci periyot yedi A grubu halojenimiz bir ametal. E, doğru. Z de arkadaşlar üçüncü periyot iki A grubunda bulunan metalimiz magnezyum metalimiz, yani doğrudur.
Doğru doğru yanlış doğru cevap A şıkkı diyoruz. Geçiyorum ikinci soruya. Ee, gazlarla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. dört nokta kırk sekiz litrelik kapalı bir kapta sıfır derece bulunan iki nokta sekiz gram C iki H dört gazıyla on üç nokta iki gram X gazı toplam iki A T M basınç yapıyormuş. Buna göre e, bu gazın formülü hangisi olabilir demiş. Hemen e, P V N R T'den neyi bulacağım? Toplam mol sayısını bulacağım. E, basınç iki, hacim nerede? dört nokta kırk sekiz. Mol sayısı N. R yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazıyorum. Sıcaklık sıfır derece yani iki yüz yetmiş üç Kelvin. Şunlar birbirini götürsün. E, dört nokta kırk sekize yirmi iki nokta dördü. Şunu yirmi iki nokta dörde böldüm bir. Bunu böldüm. E, sıfır iki. Buradan e, mol sayısı toplam sıfır nokta dört mol çıkıyor. Şimdi bizim iki tane gazımız var. Bunlardan birisi iki nokta sekiz gram e, C iki H dört var. Bir de on üç nokta iki gram X gazı var. Bunun mol sayısını bulabilirim. Çünkü mol kütlesi belli. C iki H dördün karbon on iki, on iki, on iki, yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. Yani bir mol e, C iki H dört yirmi sekiz gram. Bende iki nokta sekiz gram var. O zaman sıfır nokta bir mol var. E, toplam mol sayımız neydi arkadaşlar bizim toplamı? sıfır nokta dört mol. Yani bu ikisini topladığımız zaman sıfır nokta dört çıkacak. Demek ki geri kalan sıfır nokta üç molünü kim oluşturuyor? E, X gazı oluşuyor. E, sıfır nokta üç molü, sıfır nokta üç molü e, on üç nokta iki gramsa bir molü maddenin mol kütlesine eşittir. E, buradan e, X eşittir yüz otuz iki bölü üç. Buradan kırk dört çıkıyor. Yani aradığımız gazın mol kütlesi kırk dört. Karbondioksit on iki artı on altı, on altı, otuz iki topla kırk dört oldu. C üç H sekiz üç çarpı on iki otuz altı artı sekiz eşittir kırk dört oldu. Azot on dört, oksijen on altı, on altı, otuz iki topla kırk altı olmadı arkadaşlar. Cevabımız o yüzden E şıkkı bir ve iki olacak. Üçüncü sorumuz devam edelim. Üçüncü sorumuzda da e, sıvı çözeltilerden gelmiş arkadaşlar. E, kaynama noktası yükselmesi, ebulliyoskopi ile ilgili bir soru. Klasik biliyorsunuz ÖSYM'nin son yıllarda çokça sorduğu bir soru tarzı. Şimdi dört yüz gram suda sıfır nokta sıfır sekiz mol kalsiyum nitrat tuzu çözümünde kaynama noktasını üç T bölü iki derece yükseltmiş arkadaşlar. Saf su normalde yüz derecede kaynıyor. Üzerine e, ne yapmış? üç T bölü iki derecelik bir artış sağlamış. Ee, başka bir maddemiz ise e, yüz gram suda sıfır nokta sıfır dört mol çözülmüş. O maddemizde demir üç nitratmış. Bu da e, nerede kaynamaya başlar? Kıyaslama yapacağız yani arkadaşlar. E, delta T K, işte K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Şimdi e, kıyaslama yapacağımız için sabit zaten K K. O yüzden e, ikisi için de ortak olacak. Burada kaynama noktasını değiştiren faktör molarite çarpı tanecik sayısı olacak. Molarite. Neydi molarite? Çözünen maddenin mol sayısı, çözünen maddenin mol sayısı, çözücünün kilogram olarak kütlesi. Şimdi bulalım o zaman. Mesela kalsiyum nitrat için buluyorum. sıfır nokta sıfır sekiz mol çözülmüş. sıfır nokta dört kilograma çeviriyorum. Buradan ne çıkıyor? sıfır nokta iki molal.
Aynı şekilde mesela demir üç nitratını bulalım. E, çözünen maddemiz sıfır nokta sıfır dört mol. E, çözücümüz yüz gramı kilograma çevirdim. sıfır nokta bir kilogram. Buradan da sıfır nokta dört molal çıktı. Şimdi e, ilk çözeltimiz e, sıfır nokta iki molal. Tanecik sayısı kalsiyum nitrat nasıl iyonlaşıyor? Kalsiyum artı iki artı iki tane nitrat eksi bir. Yani çözeltiye üç tane iyon veriyor. O yüzden sıfır nokta altı molal tanecik var. Ve bu sıfır nokta altı molal tanecik kaynama noktasını üç T bölü iki derece. Yani biz bunu bir buçuk yazsak olur mu? üç bölü iki, bir buçuk sonuçta. bir buçuk T derece yükseltiyor. E, diğer maddemiz ise sıfır nokta dört molal çarpı tanecik sayısı demir üç nitrat. Demirden bir tane, üç tane de nitrat olmak üzere toplam dört tane iyon veriyor. O zaman ne oluyor? dört çarpı dört on altı, bir nokta altı. bir nokta altı molal ne kadar yükseltir? Orantı kuracağız arkadaşlar. E, sıfır nokta altı molal bir buçuk T yükseltiyorsa bir nokta altı molal ne kadar yükseltir şeklinde. E, bir nokta altı çarpı bir buçuk bölü sıfır nokta altı diyelim. E, şöyle e, sıfır üçe böldüm iki, sıfır üçe böldüm beş, bir nokta altı çarpı beş, sekiz, sekiz bölü dört. dört T derece yükseltecek. O zaman e, yüz artı dört T derecede arkadaşlar e, bizim demir üç nitrat e, çözeltimiz kaynamış olacak. Ee, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz önce bize bir bilgi vermiş. Demiş ki elementlerin en kararlı doğal hallerindeki standart oluşum entalpileri sıfır kabul ediliyormuş. Standart koşullarda yani yirmi beş derece bir atmosfer e, birden fazla allotrop olan elementlerin de delta H F sıfır değerli yani oluşum entalpilerinin en kararlı allotropları esas alınıyor. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra demiş ki e, görselde standart oluşum entalpisi sıfır kabul edilen maddenin aslında elementlerin oluşum entalpileri sıfırdır ama bu elementlerin olması gerekli olduğu fiziksel hallerde, oda sıcaklığında olması gerekli olduğu fiziksel hallerde bulunursa sıfır kabul ediliyor. Burada bunu anlatmaya çalışmış. Mesela flor e, oda şartlarında F iki şeklinde olsa ve gaz halinde olsa sıfır kabul ediliyor. Yani bu şekilde değil arkadaşlar. Demir de e, metallerden civa dışında tüm metaller oda şartında katıdır. O yüzden demirin katı hali sıfır kabul ediliyor. Bu da değil. E, karbonun allotropları var. Elmas ve grafit diye. Bunlardan yukarıda da söylemişti yani e, allotroplardan kararlı olanı sıfır kabul ediyoruz. E, grafit kararlı kabul ediliyor arkadaşlar. E, elmas değil. O yüzden bu sıfır kabul ediliyor. Bunu alacağız. E, civada sıvı hali sıfır kabul ediliyor. Çünkü oda sıcaklığında yirmi beş derecede sıvıdır. Bu gitti. E, O iki evet oksijen gaz halde e, ve O iki halindeyken sıfır kabul ediliyor. O üç ozon hali değil mesela. E, İyot da arkadaşlar diatomik halde ve katı halde oda şartında bulunuyor. O yüzden bu da sıfır kabul ediliyor. Yani bizim e, burada üç tane iki, e, beş ve dört numaralar arkadaşlar sıfır kabul ediliyor. Bunlardan e, yazılabilecek üç basamaklı en küçük sayı. Buradan sonra matematik yapmış. Yani elinde ne var bizim? iki var, beş var, dört var. Bundan yazılabilecek en küçük de iki bin iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beş olacak. Cevabımız da D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar.
Geçiyoruz beşinci sorumuza. beşinci sorumuz e, hız konusuyla alakalı. Diyor ki e, ideal pistonlu kapta bulunan N iki O dört gazı diazot tetraoksit e, parçalanmış iki mol e, neye dönüşmüş? Azot dioksite. E, diazot e, tetraoksit gazına ait yukarıdaki molekül sayısı kinetik enerji grafiğine göre grafikteki taralı alanı büyütmek ya da arttırmak için e, ne yapılabilir diye soruyor herhalde. Evet, ayrı ayrı uygulanabilir. Şimdi şöyle düşünün, geldik. Yani şöyle yapmış olabilir. Mesela şöyle şu bölgeyi büyütmüş olabilir. Bakın büyüttük. Ya da e, ne bileyim işte şöyle mesela eşik enerjisini şöyle geriye çeker. Bu şekilde geriye çeker. Yine büyütmüş olabilir. Yani farklı şeyler yapılabilir arkadaşlar. E, taralı alanı büyütmek. Şimdi taralı alanı büyütmek aslında e, ne yapıyor? Reaksiyonu hızlandırıyor. Çünkü e, eşik enerjisini geçtikten sonra sağ tarafta kalan şu bölge arkadaşlar, şu bölge e, oluşan ürün e, yüzdesini gösteriyor. Kine, molekül sayısı kinetik enerji grafiklerinde altta kalan alan enerjisi tepkimeye vermeye uygun molekül yüzdesini gösteriyor. O yüzden yani birim zamanda oluşacak ürün gibi düşünebilirsiniz. Bu da reaksiyonu hızlandırmak. Aslında bize anlatmak istedi burada bu alanı büyütmek, taralı alanı büyütmek ya da arttırmak demek e, reaksiyonu hızlandırmak için neler yapılabilir diye soruyor arkadaşlar. E, sistemi soğutma olur mu? Hayır arkadaşlar. Bu reaksiyonu yavaşlatır. Hız azalır. Hız azalır. Çünkü bütün reaksiyon ister endotermik ister egzotermik olsun. E, sıcaklık arttırılırsa hız artar, sıcaklık azalsa hız azalır. Hem ileri hem geri fark etmiyor. Yani şu anda bir denge konusu değil ama biz bunda hani hızları daha sonra denge konusunda da biliyorsunuz yorum olarak yapıyoruz. Onu da söylemiş olalım. E, tepkime kabına katalizör ekleme. Evet, katalizör eklendiği zaman ki biz katalizör dendiği zaman pozitifi düşünmemiz lazım. Aksi tür belirtilmediği sürece sonuçta bir e, şey sorusu değil bu. Ke-, kesinlik sorusu değil bu. E, katalizör eklediğimiz zaman aktifleşme enerjisi düşecek, eşik enerjisi sol tarafa doğru kayınca alan büyümüş olacak bir nevi arkadaşlar. E, ne yapacak? Hızı arttırıcı bir faktördür bu. Evet. E, sabit sıcaklıkta pistonu yukarı çekerek kabın hacmini artar. Kabın hacmi artarsa derişimler azalır. Biz hız bağıntısını yazarken R eşittir K çarpı reaksiyona girenlerin derişimi diyoruz. Yani ben bunu düşürdüğüm anda e, K sabit, K bunu değiştiren e, temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizördür. T S K. Yani sadece derişimi oynarsam, hacim değişti, derişimi oynarsam e, derişim azalınca da hız azalacaktır. O yüzden ben bunu da istemiyorum arkadaşlar. E, cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacak. Evet, altıncı sorumuz gelsin. Denge ile alakalı bir soru. Sıvı ve gaz fazlarında oluştuğu bilinen diyor. Tepkimesinin derişimler türünden denge sabitini vermiş. Şimdi sıvı ve gazsa ve ben bu denge bağıntısı ürünler bölü girenler yapıp X almıyorsam demek ki X maddesi sıvı. Demek ki Y ve Z maddeleri gaz. Ee, X e, sıvı haldedir. Doğru söylemiş. E, sabit sıcaklıkta kabın hacmi arttırılırsa denge girenler yönüne bozulur. Şimdi hacmi arttırırsam gazlarımız Y ve Z gazlarımız derişimleri bir anda düşecek. Yani hatta şöyle olacak.
E, molarite işte zaman grafiği olsun. E, şu anda e, Z ve Y'yi inceliyorum arkadaşlar. E, çünkü diğer maddem sıvı, onun derişimi değişmeyecek. Şöyle dengede olsunlar. Şimdi ben ne yaptım? E, kabın hacmini değiştiriyorum. Kabın hacmini arttırıyorum. O zaman ne oldu? Derişim düştü. Kimin derişimi? Y'nin derişimi düştü. Y'nin de, Z'nin derişimi düştü. Sonra sistem e, bu azalan derişimi arttırmak için molü arttırmak isteyecek. Molü arttırmak için de gazın mol sayısının e, az olduğu taraftan gazın mol sayısının çok olduğu tarafa doğru kayacak. Ancak reaksiyona giren iki mol gaz var. Reaksiyondan çıkan iki mol gaz var. Yani gazın mol sayısı değişmediği için denge sağa ya da sola girenler ya da ürünler tarafına doğru kaymayacak arkadaşlar. Dikkat edin bu sistemde. Çünkü reaksiyona giren gazın mol sayısı da üründeki gazın mol sayısı birbirine eşit. O yüzden denge sağa sola kaymaz. Derişimler değişir ama denge kaymaz. Buna dikkat. E, tepkime ortamına katalizör eklenirse aynı miktar Z daha kısa sürede oluşur. Evet arkadaşlar, bu hız aslında baktığınız zaman hızdaki etkiyi sormuş. E, dengeyi kaydırır mı diye sorarsanız hayır arkadaşlar, katalizör ilave edilirse e, sistem e, ne yapmaz? Sağa ya da sola kaymaz. Katalizör e, dengeye etki etmiyor arkadaşlar. Sadece dengeye ulaşma süresini kısaltıyor. İşte burada da demek istediği de bu. Yani aynı miktar Z'yi, miktarı değiştirmiyor, molü değiştirmiyor. E, birim zamanda oluşanı değiştiriyor ama sonuçta reaksiyon sonunda oluşan Z miktarı aynıdır. E, verimi etkilemiyor çünkü katalizör biliyorsunuz. O yüzden aynı miktar Z'yi e, aktifleşme enerjisini düşürerek daha kısa sürede oluşmasını, yani hızdaki etkisini yapar. O yüzden bu da doğrudur. Yanlış olan istiyor cevabımız. Yalnız iki, yani B şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. yedinci sorumuz. Asit bazla ilgili oda koşullarında yirmi beş derece bir atmosferde pH eksi P O H altıymış. pH ile P O H'ın toplamı da arkadaşlar on dörttür. Yani toplamları on dört, e, farkları altı olacak şekilde ister değer verirsiniz, isterseniz bu iki denklemi ortak çözersiniz. Çıkar arkadaşlar. Ben hemen e, söyleyeyim. E, pH'ımız on, P O H'ımız dört olursa bu eşitlik sağlanıyor biliyorsunuz. E, yani pH'ın on olması bazik bir çözeltiden bahsettiğimizi e, ifade edebiliriz. Sonuçta pH sıfır ile yedi arasında asit, yedi iken nötr, yedi ile on dört arasında baziktir diyebiliyoruz. Oda koşulunda bu e, sıfır ile on dört arasındaki skalayı bu şekilde yorumluyoruz. Şimdi bazik bir çözelti ister asitik olsun ister bazik olsun bunların sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor biliyorsunuz. Asitik özellik gösterir, bu ifade yanlış, bazik dedik. Hidrojen iyonu molar derişimi O H molar derişiminden e, büyüktür diyor arkadaşlar. Burada hidrojen iyonları molar derişimi O H'tan büyük olsaydı asidik olur. Çünkü H artı iyonları asitleri, O H iyonları bazıları temsil ediyor. E, kimin derişimi fazlaysa o ortamın karakterini o belirliyor. O yüzden hidrojen iyonları derişimi daha e, küçüktür. Hatta böyle sayısal ben karşını söyleyeyim. Hidrojen iyonları derişimi pH on ne demek? on üzeri eksi on molar demek. O H iyonları derişimi e, ne demek? on üzeri eksi dört molar demek. O H iyonları derişimi daha büyük gördüğünüz gibi. O yüzden cevabımız yalnız bir olacak.
Geçiyorum sekizinci sorumuz arkadaşlar. Çözünürlük dengesiyle ilgili. Ee, şekil birde X Y tuzu sulu çözeltisiyle dengedeymiş. Sıcaklık arttırıldığında şekil ikideki gibi dipteki katı kütlesi azalmaktadır. Yani demek ki sıcaklığın etkisiyle e, dipteki katı çözünüyor arkadaşlar. Demek ki bu endotermik. X Y katısı artı ısı denge X artı bir suda artı Y eksi bir suda şeklinde yazabiliriz. Çünkü sıcaklık arttığı zaman denge ürünlere doğru kayıyor ki katı maddemiz ne oluyor? Sıcaklığın etkisiyle suda çözünmüş iyonlara dönüşüyor. Bu onun endotermik olduğunun bir göstergesi arkadaşlar. O yüzden birinci öncüle ısı alan ne demek? Endotermik demek. Doğru. Ee, şekil ikideki X Y tuzun çözünürlük çarpımının değeri şekil birden daha büyük. Şimdi sıcaklık artınca ne oldu? Denge ürünlere kaydı. X artı bir iyonlara derişimi arttı mı? Arttı. Y eksi bir iyonlara derişimi arttı mı? Arttı. K Ç Ç ne demek? X artı bir iyonları derişimi çarpı Y eksi bir iyonları derişimi demek. Hem X artı bir artıyor hem de Y eksi bir artı K Ç Ç'de otomatikman artmış oluyor. O yüzden ikinci durumda sıcaklık arttıktan sonraki durum oluştuğu için o yüzden bu da doğru diyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, K Ç Ç'yi değiştiren tek etkidir zaten sıcaklık etkisi. Endotermik bir e, çözünme olduğu için sıcaklığın artması denge sabit olan K Ç Ç'yi arttırmıştır. Bu da doğru. Çözelti kütleler arasındaki ilişki iki büyüktür bir diyor. Şimdi ben sıcaklığı arttırdığımda ne yaptım? Dipteki katıyı çözdüm. E, çözelti neden oluşuyor arkadaşlar çözelti? İki birimden çözücü ve çözünen değil mi? Çözücü. E, çözücünün e, buharlaşma ihmal ederek buna önlemiş zaten. Çözünen madde ne oluyor? Artıyor. Nereden biliyorum arttığını? Çünkü dipteki katı sıcaklığın etkisiyle çözündüğünü söylüyor. O zaman katı kütlesi azalıyor. Bu neye dönüşüyor? Çözünmüş iyona dönüşüyor. O yüzden çözünen miktarı arttığı için çözeltinin kütlesi ikinci durumda birinci durumdan daha büyüktür. Cevabımız da E şıkkı. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. dokuzuncu sorumuz arkadaşlar bir e, kimya ve elektrik sorusu. E, bize sözel olarak anlatmış olayı galiba. bir molar X artı üç çözeltisine dağılan X elektrodu. Biz de bunu görsele çevirelim hemen. Dediği şeyleri yapalım. E, bir e, yarı tepkimemiz var. Yarı tepkimemizde X elektrot kullanılmış. Çözeltinin içine bir molarlık X artı üç var. E, diğer kabımızda bir molar Y artı çözelti dağılan Y elektrodumuz var. Yine yarı hücremizi oluşturalım. Y elektrodu daldırdım. Çözeltimiz bir molarlık Y artı iki. Evet, bunlardan bir pil yapmış. O zaman şöyle iletken telle voltmetreye bağlayalım. Olmazsa olmazımız tuz köprüsünde şöyle çizelim ve bir elektrokimyasal pil elde ettik. Ve bu pilde gerilim voltmetrede başlangıçta okunan değer sıfır nokta seksen volt olduğunu bana vermiş. Kütlesi azalan elektrot X. Arkadaşlar o zaman anot. Çünkü aşınacak, çözeltiye geçecek. Demek ki diğer taraf katot reaksiyonumuz. E, ve e, yükseltgenme tepkimesinin e, E sıfır değerinin bir nokta elli altı volt olduğunu vermiş. E, buna göre diyor ki Y'nin Y artı G, yani yükseltgenme potansiyeli Y'nin E sıfır değeri nedir? Şimdi bir pil sistemi E sıfır pil nedir? E sıfır anot Anotta gerçekleşen reaksiyona katotta rea- gerçekleşen reaksiyon taraflara toplanmasıyla elde ediliyor. Yani standart pil potansiyelini sıfır nokta seksen olarak bize vermiş zaten. Anot reaksiyonu ne olacak? Burada anot olduğuna göre X, X artı üçe yükseltgenecek, üç elektron verecek. Bunun bana potansiyelini vermiş bakın. X'in X artı üçe dönüşmesinin bir nokta elli altı volt olduğunu söylemiş. bir nokta elli altı artı katot reaksiyonumuza da ne diyoruz? X diyoruz arkadaşlar. X diyelim. E, katot reaksiyonu da bu arada şey Y artı iki artı iki elektron Y şeklinde. O zaman bu işlemi yaparsanız X buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi sıfır nokta yetmiş altı oluyor. Yalnız ben şu anda Y artı ikinin indirgenmesini buldum. Bana Y'nin yükseltgenmesini istiyor. Y'nin yükseltgenmesini istediği için ters çevireceğim. Ters çevirdiğim zaman işaret değiştirecek ve cevabımız artı sıfır nokta yetmiş altı volt olacak sevgili arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuz arkadaşlar hemen gelsin bakalım. Potasyum nitrat ve alüminyum klor içeren sulu çözelti. Yine bir kimya elektrik sorusu, elektroliz edilmiş platin elektrotlarla. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Katotta ilk önce hidrojen gazı açacak. Şimdi arkadaşlar bizim sulu çözeltimizde e, katyonlarımız var değil mi? Bir de anyonlarımız var. Yani artı yüklü iyonlarımız var. Bir de e, eksi yüklü iyonlarımız var. Katyonlar katoda gidecekler. Mesela potasyum artı bir, alüminyum artı üç ve sudan gelen H artı bir sulu çözelti ya. E, anyonlarımız nitrat eksi bir, e, Cl eksi bir ve sudan gelen O H. Bunlar da anota gidecek. Katyonlar katoda gidecek. Katyonlar katoda gidecek. Orada indirgenecekler. Anyonlar anota gidecek. Orada yükseltgenecek. Kim önce açığa çıkacak sorusunun cevabını pratik olarak biz söyleyelim arkadaşlar. Bu şöyle bir yöntem vardı. Çoğunuz da biliyorsunuzdur. Size böyle elektron verme eğilimini verdiği zaman e, artılarla eksi yüklerin, yani daha doğrusu bunlar katyon ya, katyon şeklinde duruyor. Artı bir, alüminyum artı üç falan. Hidrojen artı bir. Katyonlarla anyonların birleştiği yer tam ortası olan şu noktayı önce topluyoruz. Yani katotta, katotta öncelikle e, H artı iyonları indirgeniyor, hidrojen gazına dönüşüyor. E, anotta da arkadaşlar, anot reaksiyonunda da klor eksi bir yükseltgeniyor, klor gazına dönüşüyor. İlk önce bunlar toplanıyor. Neden? Çünkü e, hedef ne? Katyonlar katoda gidecek, indirgenecek. İndirgenme potansiyeli en büyük olan kim? Hidrojen. O yüzden indirgenecek. E, anyonlar anota gidecek, yükseltgenecek. E, kim önce yükseltgenecek? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan. Kimin yüksek? Klor eksi bir, o zaman o yükseltgenecek ve klor gazına dönüşecek. Olay budur. Şimdi diyor ki katotta ilk önce hidrojen gazı çıkar. Evet, söyledik zaten. Çözeltideki katyon ve anyon derişimler azalıyor. Yani katyonlar ne yapacak? İndirgenip e, nötre gidiyor katyonlar. E, anyonlar da yükseltgenerek nötre gidiyor. Hedef hep nötre gitmek. Yani sonuçta iyonlar nötre giderse anyon ve katyon derişimleri azalacak. Anotta klor eksi bir iyonu yükseltgenerek evet klor gazına dönüşeceğini zaten reaksiyonda bakın burada yazmıştık. Cevabımız E şıkkı olacak.
on birinci sorumuz arkadaşlar organik kimya giriş bölümüyle alakalı. Burada X altı ve Y sekiz, yani karbon kimi kastediyor? Bu da oksijeni kastediyor. Bunlar arasında karbondioksit oluşmuş aslında, onu anlatıyor. Evet, oluşan ben hemen yapının Lewis yapısını çizeyim. Daha doğrusu X, Y cinsinden de çizelim şöyle. X karbonu temsil ediyor. Y de kimi temsil ediyor? Oksijeni temsil ediyor. O yüzden şöyle bir durum söz konusu. Merkez atom kim burada? X. E, molekül geometrisini belirleyen bu. O yüzden e, ve burada arkadaşlar iki tane pi bağ yapmış. Yani karbon burada arkadaşlar iki tane pi bağ yapıyorsa iki tane p orbitalini hibritleşmeye katmıyordur. O zaman karbon burada S P hibritleşmesi yapacak. Zaten yani hibritleşmeyi bulduktan sonra hepsi e, beraberinde geliyor. Yani işte e, S P hibritleşmesi yapmış o karbon hangi geometriye sahiptir? Doğrusal bir geometriye sahiptir. İşte S P hibritleşmesi yapmış olan e, karbon atomunun açısı nedir? yüz seksen derecedir. E, VSEPR gösterimi e, merkez atom A, X, e, sonra iki tane grup bağlanmış e, X iki şeklinde gösterir. Cevabımız da A şıkkı oluyor. Yani e, burada karbonun S P hibritleşmesi yapmış başka bir molekül. Mesela size başka bir molekül çizdim. Şöyle e, mesela asetilen çizdim. Burada da mesela her şey aynı. İşte doğrusal, evet. İşte A X iki VSEPR'ı doğru, S P hibritleşmesi doğru, açı yüz seksen doğru. Yani o yüzden burada karbonun hibritleşmesini gördükten sonra e, nasıl göreceksiniz burada? Karbon eğer e, bir tane üçlü bağ ya da iki tane ikili bağ yapıyorsa arkadaşlar e, bu şekilde geo şeylerde, durumlarda karbonun hibritleşmesi S P'dir. S P hibritleşmesi yapmış karbon da e, geometrisi doğrusaldır. Açısı yüz seksen derecede, VSEPR'ı A X iki şeklindedir diyebiliriz. Geçiyoruz bir sonraki organik sorusuna arkadaşlar. X, Y, Z hidrokarbonları ile ilgili demiş. E, bilgiler vermiş. X'in alkan olduğunu, Y'nin alken olduğunu, Z'nin de sikloalkan olduğunu söylemiş. Bunlar e, karbon sayıları eşitmiş. Şimdi e, sikloalkanların en küçük üyesi üç karbonlu arkadaşlar. Alkenlerin en küçük üyesi iki karbonlu, alkanların da bir karbon. Bunların e, karbon sayılarının eşit olabileceği en küçük e, yer üç karbondan başlıyor. Mesela üç karbonlu bir alkanı örnek verelim. Bir karbonlu yapamayız bunları çünkü e, neden? Karbon sayıları eşit dediğine göre en küçük sikloalkan da üç olduğuna göre üçte birleştirebiliriz bunları. İşte alkenimiz üç karbonlu, mesela şöyle bir alken olabilir. Propen yapısı. Bir de e, sikloalkan yapısı üç karbonlu nedir? Şöyle çizmiş olduk. E, yani şöyle daha açık gösterecek C H iki, C H iki, C H iki bunlar böyle halka oluşturan şekilde birleşiyor. E, bunun kapalı formülü C üç H sekiz. Bunun kapalı formülü C üç H altı. Bunun da kapalı formülü C üç H altı. Yani e, Y ve Z birleşikleri izomerdir dediği gibi doğru. E, üçü de en az iki karbondur olamaz. Çünkü iki, iki karbondan başlamıyor arkadaşlar. E, sikloalkanlar en küçük üyesi üç karbon olduğunu söyledik. O yüzden yanlış. Mol kütleleri arasında zaten C üç H sekiz, C üç H altı, C üç H altı deyince e, hidrojen sayısı fazla olduğu için alkanda en yüksek e, nedir? Mol kütlesi X'in sonra Y ile Z birbirine eşittir demesi gerekiyordu. O yüzden yanlış olmuş, cevabımız yalnız bir.
Ve son sorumuz arkadaşlar, e, aromatik hidrokarbonlarla ilgili demiş. İşte benzen ve türevlerinden bahsediyor. Benzen, şöyle gösterelim ya da bunu temsil olarak ortaya bir yuvarlak çizerek gösterelim. C altı en basit e, aromatik hidrokarbon benzen. Aren sınıfı mı? Evet, bunun genel ismi bu. Aromatik hidrokarbonlara arenler de diyoruz. En az altı karbon içerirler ifadesi doğru. E, en küçük üyesi üçlü bağ bulunur. En, en küçük üyesi benzenden bahsediyor arkadaşlar. Benzende üçlü bağ yoktur. Benzende üç tane ikili bağ vardır. E, bir var bir yok olarak şekilde e, delokalize halde olması lazım. E, bu da ona kararlılık kazandırıyor biliyorsunuz. O yüzden e, benzen, bu arada onu da söyleyelim. Yani pi bağı taşıyor ama pi bağı taşıyan alkenler ve alkinlerin vermiş olduğu katılma reaksiyonlarını benzen vermiş. İşte buradaki bir bağların bir var bir yok olması, yani rezonans yapı bunu sağladığında e, ekstra olarak söylemiş olalım sevgili arkadaşlar. Evet, e, cevabımız da bir ve iki olarak işaretledik ve e, bu denemenin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. E, on dördüncü deneme enerji serisinin on dördüncü e, serisinde biz de bitirmiş olduk. E, kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.